Peki e, sonuç itibariyle Hande tekrar dönüp dolaşıp sana geliyorum. Bu Elde Var Hayat devam ediyor mu?
Etmiyor.
Niye etmiyor?
Ee, yani benim de son zamanlarda aldığım net bir bilgi yok. Ee, etmiyordu. Ben ayrıldım şu an.
Elde Var Hayat bu bizim şeyin e, Emre'nin dizisi değil mi? Emre Altun.
Evet evet.
Ya da
Yalnız daha birkaç gün önce e, tekrar herhalde yoluna girmiş bir şeyler devam edeceğini duydum.
bu da sen de devam edeceksin anlamına geliyor mu?
Ama yok, hayır, gelmiyor sanırım. Ya da öyle bir istek olursa zaten ararlar beni diye düşünüyorum.
Abi ne güzelmiş dizi sektörü ya.
Ama biz yazın...
<laughs> Kimsenin kimsenin haberi yok. Çok enteresan.
Yok hayır, yani yazın biz konuştuğumuzda e, belli değildi, olmayacak gibiydi. O yüzden e, yapımcı da bana öyle bir imtiyaz tanıdı.
Hmm.
Yani net bir şey söyleyemiyorum. O yüzden siz e, gelen teklifleri değerlendirin diye.
Aha.
O yüzden ben görüşüyorum başka yerlerle ama henüz anlaşmış değilim.
Anlaşmış değilsin ama galiba bu Dila Hanım meselesiyle e, bir sıcak bir ilişkin var.
E,
Yani Türkan Şoray Dila.
yok, o tamamen yalan bir haber.
Yapma ya.
Evet, ben e, çünkü iyi bir şey değil böyle haberlerin de çıkması. Hani bir yerle anlaşmışım gibi. Çünkü görüştüğüm bir yer bile değil, projeden haberim bile yoktu. E, ki nitekim yapımcısıyla sonra e, arayıp görüştük. Onların da verdiği bir bilgi değil. Onlar da e, güya bu haberden muzdariplermiş.
Hmm.
E, ama devam ediyor bu çıkmaya.
Peki senden bir Türkan Şoray çıkar mı?
Ya hiç onu <laughs> yani <laughs> buna hiç cevap vermeyeyim.
Hmm. Bu fırın
Yani Türkan Şoray çıkmaz çünkü herkes kendine hastır. Yani Türkan Şoray şu an e, genç oyuncular arasında gerçekten çok yetenekli, e, güzel, başarılı isimler var. E, ama şu an ya da gelecekte bence kimse Türkan Şoray olamaz.
bir Türkan Şoray olamaz diyorsun.
Çünkü o Türkan Şoray, herkes tek diye düşünüyorum.
Peki. Çünkü o Türkan Şoray. Peki Tarık abi yanında hemen bir oyuncu, genç bir oyuncu oturuyor. Yani sen de bu işi kırk yıldır yapıyorsun. Şöyle ilk bakışta tabii hani kavun değil ki bunu koklayalım ama yani yaklaşımlarından ya da işte e, gözünden, konuşmasından, tavrından e, bir oyuncu koçu olarak başlasan Hande'ye ne önerirsin? Öncelikle.
Vallahi onun, onun tabii <clears throat> o iş,
Bunu ücretsiz yapar mısın bize? Yani şimdi gel Tarık, yani ne yapalım?
o iş zaten bizim ücretsiz yaptığımız bir iş. Yani ben mesela şu anda Handecik'le e, aynı projede olsam mutlaka eksik yaptığını gördüm.
Canımsın.
Eğer varsa tabii, hiç bilmiyorum.
Hı hı.
Veyahut da yanlış yaptığını gördüm. Tonlamasında hata varsa bilmem ne, zaten mutlaka onu söylüyoruz. Zaten onu yapıyoruz biz. Biraz da onun için istiyorlar bizi.
Hmm.
Tiyatro kökenli oyuncuları. Anlatabiliyor muyum?
Tabii bizler için de büyük şans aslında.
Ya bu senin başına gelmiştir mutlaka. Yani usta oyuncular diyeyim.
Tabii. Aynen sizin gibi hani gerçekten e, değerli aslında, hani yaşının büyük olması gerekmiyor. Genç oyuncu arkadaşlarımdan bile
Tabii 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 tabii.
Bir sürü usta da var tabii genç.
destek gördüğüm zamanlar oldu. Hani bir fikir alışverişi.
Tabii çünkü artık şimdi tiyatro yapamadığımız için tiyatro yapılamıyor.
E,
Peki dizide tiyatro gibi bir
Neden abi?
Seyretmiyorlar.
şey yapsanız abi.
Allah Allah, nasıl seyretmezler?
Seyretmiyorlar. Dolayısıyla tiyatroda bir usta çırak ilişkisi yaşayamıyorsun. Biz de dedik bari dizilerde yaşayalım usta çırak <laughs> ilişkisini.
<laughs>
Onun için de hakikaten çok titizlendiğimiz bir şey. Ama benim e, Hande'de gördüğüm son derece dikkatli, son derece konsantre olmayı beceriyor ve gayet düzgün. Hem duruşu düzgün. Ben inanıyorum ki bütün projelerdeki çalışmalarda da aynı düzgünlük e, devam ediyordur. E, onun için de yolu açık olsun.
Ne kadar incesin ya.
Gayet başarılı.
Teşekkür ederim. Yani öyle olmasına çabalıyorum tabii.
Peki şu ya şu oyuncu ya hani biraz da o yüzden çağırıyorlar diyorsun.
Çok iyi.
Tek yevmiyeye e, iki iş mi?
Benim ağzımı açtırma.
Tamam tamam. Açsana ya hakikaten bir iş. Oo çok iyi abi, orijinal hepsi. Evet e, orijinal ama orijinal olmayan, bu programın orijinal olmayan bir tarafı var biliyorsunuz ki üç e, sevgili konuğumuz için üç ayrı haber hazırlanıyor bizim haber merkezi tarafından. Bakalım bugünkü haberlerimizde neler varmış.
Uzun süredir ortalıkta görünmeyen Tarık Papuççuoğlu Hindistan'a meditasyona gittikten sonra yurda dönüşünde muhabirlerimize konuştu. Neden Hindistan gibi klişe bir soruyla karşılanan Papuççuoğlu yorum yapmak istemediğini, ne dese yanlış anlaşıldığını belirtti. Israrla nedenini sorduğumuzda yahu hayatım boyunca yanlış anlaşıldım. Mesela iyi ki bir azdım dedim. Başıma gelmeyen kalmadı. Ben tek başıma çok azdım, yani eksiktim manasında söylediğimi bir Allah'ın kulu düşünmedi. Lütfen çektirin gidin, yani fotoğrafı. İşte hep böyle oluyor. Gençken tiyatroya girip sahnede prova yapanlara sinema salonu nerede diye sordum. Beni replik atıyor sandılar ve oyuncu yaptılar. Oyuncu oldum, mutluyum ama sinemaya gidemediğim için Emanuel serisinin beşincisini kaçırdım. Hep bir yanlış anlama durumu. Türkçeyi mi yanlış kullanıyorum diye tereddütteydim ama Hindistan'a meditasyona gidip epilasyon yaparak dönmem yeterli bir kanıttır diye düşünüyorum dedi. Hande Subaşı hakkında şok iddia. Ekim ayında vizyona girecek Anadolu Kartalları adlı filmde oynadığını söyleyen Hande Subaşı yalan söylemiş. Oyunculuğa takıntısı olan ve bütün rollerde oynamak isteyen Subaşı, meğer filmde değil Anadolu'nun kartalı olan Beşiktaş Bayan Futbol takımında sağ bekte futbol oynuyormuş. Türkiye güzeli seçildikten sonra güzelliğimle anılmak istemiyorum diyen Hande Subaşı, bacaklarının eğrilmesi için özellikle futbola başlamış. Hande Subaşı çok yakında kulaklarının bozulması için güreşe, kollarının şişmesi için haltere, burnunu kırdırıp yamultmak içinse boksa başlayacağını açıklamış.
Hakan Altun kıvırmaya başladı. Aşk şarkılarının efsane ismi, ayrılık ve özlem müziklerinin kralı Hakan Altun bundan sonra aşk şarkısı yapmayacağını, sadece göbek attırıp omuz silktirecek, gerdan kırdıracak besteler yapacağını söyledi. Ağlak yüzler görmekten, aşktan, sevgiden bıkan Altun, Eğlendirebildiklerimizden misiniz adlı albümündeki çıkış parçasının Oh Oh Şıkıdım Şinanay'da kıvır olacağını belirtti. Çıkaracağı albüm için imaj yenilemeyi de düşünen sanatçı, kırmızılar morlar giyip elimde tef, saçımda tüyler olmalı diyerek çeşitli ipuçları vermeyi de ihmal etmedi. Son albümünde Nez, Asena ve Atiye ile insanları göbek attırmaktan çıldırtacağını sözlerine ekleyen Hakan Altun, düğünlerin vazgeçilmez ismi olacak gibi.
Evet, bugün e, çocuklar Aspar'da dalağı yarmışlar diyelim.
E bence bayağı çok başarılı.
<laughs> Güzeldi.
Eyvallah, peki.